Arkadaşlar bakın bu hangi oyun? GTA Türk. Yani GTA 3. Kısacası Türk modlu.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low. But my hands are all messed up.
Arkadaşlar bakın videodan sonra bunu söylemek isteyeceğim.
You better drive her.
Hadi bin şu, bin arabayı bin. Bakın. Şu yanımızdaki oturan adama bakın. Lan GTA 2 mi oldu? Ha böyle GTA 2. Dur. Böyle arabaya biner gibi özen göstereyim. GTA 2'ye saygı durayım. Dur lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle Claude'un hayatına devam ediyoruz. Ne devam etsin? Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde bir işte siz izlemediniz mi? Bir önceki bölümün özeti. Lan Recep ne yapıyoruz? <laughs> Oyun rotası. <laughs> Oyun rotasını da izlemeyenler varsa izlemelerini tercih ederim. Çok güzel kanal. Yani çok güzel de. Lan bu sefer çarpmıyoruz lan. Böyle görünce. Arkadaşlar hep seviyorum. Hadi başlayalım. Evet şimdi arkadaşlar bu arada GTA Türk 2 başladık. Arkadaşlar iki tane video çektim. İkincisi de olmadı. Bu sefer üçüncüsünü çekiyorum. İnşallah hiçbir hasar olmaz. Allah kolaylık versin. Allah kaza bela vermesin.
You about to get rolled on.
Lan
You're real smart.
Smoke mu dedi o? GTA San Andreas. Big Smoke. Evet arkadaşlar şimdi geldik evimize.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Gerçi ne evimize? Claude'un gerçek evi daha güzel. Ama ikinci evi de bu oldu. Evi asıl bu oldu yani. Böyle manyaklık olmaz yani arkadaşlar. Bu ne saçma şey. Geç orası daha uzak. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Biz bir şu arabaya binelim.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi.
Şu kamerayı.
Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
Lan. Dur bir dakika. Ha böyle olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkmamız gerekiyor. Murat 131 mi lan? Vay anasını. Murat. Murat diye bir arkadaş izliyorsa onun ismini arabaya koymuşlar meğersem. Hadi arkadaşlar şunu da böyle. Arkadaşlar bir de oyun duruyor. O sıkıntı. Bekle birader, bekle. Geç hemen lan. Oyunun azizliklerine ne kadar dedi. Lan lan.
Giderken numarayı yazacaksın. Fırsatlar bile şimdi aradım onları.
Ha bu direğin burada olmaması lazım. Neden orada? Tövbe tövbe.
Oğlum ne kadar şey
Bunun burada olmaması gerekiyordu. Gördünüz mü? Az önce geçmeden önce yanlışlıkla geçtim. O şeyi görmüştünüz. Keldi.
Sana
Orada saçı vardı lan.
hatta
Vay anasını. Pis bir gizem.
evet.
Bir şey var mıydı? Bana mı öyle geldi? Hadi neyse. Misty'yi alacağız.
Herhalde
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle deri atalım. Arkadaşlar power olsaydı yukarıya çıksaydık San Andreas'a doğru giderdik.
evet ya.
Onda da durmalar olurdu.
Hadi görüşürüz.
İki tane San Andreas olurdu. Çok saçmaydı. Bir de oradaki görevi yapsaydık ne garip olurdu he.
Oldu.
Vallahi o civarda bir gariplik olur. O civarda bir gariplik olurdu diyorum. Yani GTA 3'teki GTA San Andreas'a gitmek kötü bir şey olurdu. Oyun kasardı ve kaldırmazdı. Los Santos. Bir de grafikleri güzel oluyormuş. GTA 5 modu. Bir de grafik modu. Al sana GTA 5. GTA 5 mobil. Yani San Andreas. Zaten Los Santos zaten San Andreas'te. Acaba GTA 4'te Los Santos'ta mı? Onu çok merak ediyorum işte. Merak ediyor mu? Tıt. Çekmiyor. Görev tamamdır. Evet arkadaşlar.
Selpak atma mı? Fihesi mi?
Luigi said this, so here, take it.
Bu Luigi'nin şeyi herhalde. Yardımcısı. Ya da kendisi Luigi'dir.
High on the street goes by the name of Spank. Some wise guys been introducing this trash to my girls down
Oğlum Claude bir kere konuşursan var ya.
and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it.
Arabasını al boyat yok şunu. Beyzbol sopasını al. Çekil be.
Come on, baby.
Lan araba nereye gitti? Ha, bu aranıyoruz lan. Gerçi ne işim var ki benim beyzbol sopasıyla? Direkt öldürelim lan.
Get up.
Direkt şeyi öldürelim lan. Ha. Direkt şeyi öldürelim lan. Ne alaka yani? Direkt adamı öldürelim yani kısacası. Bu kadar basit. Direkt adamı öldürürüz. Sıkıntı olmaz. Başımız belaya girmez yani. Direkt adamı öldüreceğim şimdi. Kural çiğnemiş oldum. GTA 3'e hakaret. Lan namussuza bak. Lan, lan. Kaç, patlayacak. Şu aracı alayım. Onu öldürelim direkt. Direkt öldüreceğim lan. Maalesef diğer türlü olmuyor. Az önceki videomda olmamıştı. Lan şimdi lan bacıları da öldürdük. Şi. Gebersin. Geberdin. Maalesef ona basamıyoruz. Bassaydık ne güzel. Adamı öldürmeye pişman oldum. Lan oğlum ne kadar aranıyoruz ya. Tank gelecek sanki. Arkadaş. Yani bir an önce bu videoyu bir bitirmek istiyorum. Çünkü ablam gelecek, ses yapacak ses. Sonradan diyeceksiniz ki lan videoydu. Video sesi çevirdik. Bu ne diyeceksiniz o civarda. Arkadaşlar GTA 3'te düğmeler falan küçücük ya. Bu ne ya? GTA Türk yani.
Şimdi nereye gideceğiz? Ben nereye gideceğimizi hiç bilmiyorum. Dur lan. Haritada bilmiyormuş. He, boyatıcıya mı gideceğiz? He, araba galerisi. Galerisi değil de boyatma yerine değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben çok bilmiyorum. Kafam karıştı ya. Kafam karıştı yemin ederim. Bu ne ya? Buradan mıydı? Namussuz harita. Bir kere de göstersene lan. Tövbe tövbe. Araba boyatıcısı nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bu şeye bak.
You are risking your life.
Aa, şimdi yandık. He, ben de o taraftan giderim. Aynen. Gideyim oradan. Sağdan da araba boyattırayım. Uf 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 uf. Üf. Arkada araba var mı? Serçeye benziyor lan. Serçelere benzetiyorum ha bu Murat 131'lere.
Alone, fool.
Çok benziyor ya. Yine mi yanlış yerden gittim ya? Adam nereden gittiğini bile bilmiyor. Şuna bak. Vay anasını. Arkadaşlar 12 abone olduk. Bakalım başka kimler abone olacak? Ben eski video GTA Türk'ü nasıl yüklediğimi öğreten Hikmet. Bunu bilen vardır. 12 abone, 10'da 10 abone. 12 güzel değilmiş meğersem. Ama bununki de güzel olacağını eminim. Bu sefer beleş. Beleş diye okunuyor. Lan meğersem biz neden şey uzattık ya. Arkadaşlar bunu da yaparsak oyun durmadan başarırız. Başarırız. Dıt. Öyle bir şeyler vardı. Dıt. Vay. Nerede? Lugi, Lugi, pişmiş Lugi.
Arkadaşlar, Türk bayrağı alınmaz diye bir video çekmiştim. Vay anasını. Ben de her videoyu biliyorum. Tıt. Her şeyde tut.
Do you know who I am?
Ne oluyor lan?
My God. It's about you.
Arkadaşlar. İşte. Şimdi görev tamam olacak. İşte video tamamdır arkadaşlar. Şimdi Liberty City'de dolaşabilirsin diyecek herhalde. Dur bir şu araba. Lan polis var.
He took my car.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.